Ay, çok kötüyüm ya. Çok midem bulanıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok da karnım ağrıyor. Ay, karnımda bir şey varmış gibi. Bir şey var. Ay, ay, birisi varmış gibi. Tekmeliyormuş gibi karnıma. Öyle hissediyorum işte. Ay, çok kötü karnım acıyor, ağrıyor midemde, çok bulanıyor. Ama çok garip bir şekilde. Ah, bir tuvalete gideyim ben. Ay, tuvalet yapmayı deneyeyim. Belki karın ağrım ve karın acım geçer. Bu mide bulantısı da normal mide bulantısıdır. Ben saçmalıyorumdur. Saçmalıyorumdur biraz. Ama hiç hayatımda böyle bir şey olmamıştı ya. Neyse. Ay, tuvalete yapamadım hiç. Ay, üf. Ay, çok kötü hissediyorum kendimi. Yavaş yavaş daha fazlalaşmaya başlıyor bunlar. Ay. Neyse, bir yatmayı deneyeyim. Belki uyuyunca geçer. Ah, bu mide bulantılarım falan filan işte. Ay ay. 5 saat sonra. Ah, ay. Yine aynı şeyler beni uyandırdı ve başladı. Ah, ah, çok daha fazlalaşmaya başladı. Hem de daha fazla oldu. Ah, çok kötüyüm ya. Bayılacağım. Boğazım kurumuş, bir bardak su içeyim diyecekken. Emily'ye ne oldu ya? Emily? İyi misin? Ne oldu? Neden bu saatte uyanık uyanık böyle duruyorsun? Ya bilmiyorum, gece 5-6 saat falan önce uyandım, bir midem çok bulandı. Karnım çok ağrıdı. Karnımın içinde birisi varmış gibi, karnıma tekmeliyormuş gibi hissediyorum. Çok acıyor da. 5-6 saat sonra yine uykudan uyandırdı o şeyler daha fazla. Beni uykudan uyandırdı, yine başladı, hem de daha fazla olmaya başladı. Çok kötü hissediyorum kendimi, bayılacak gibi hissediyorum kendimi bir de şu anda. Ne? Hayatımda ilk defa bunların hepsi oluyor. Bir de biraz garip, daha fazlalaşması da daha fazlalaşıyorlar durduk yere. Çok kötüler.
Ay başım dönmeye başladı ya benim. Çok kötüyüm. Karnımda birisi varmış gibi hissediyorum. Çok kötü hissediyorum. Ah. Ah. Hamile olabilir misin? Ay inşallah sana hiçbir şey olmaz ya. İstersen bir hastaneye gidelim ne olur ne olmaz diye. Ay hastaneye gitmemiz aslında hiç gerek yok. Belki geçer. Yok bence gidelim ne olur ne olmaz diye. Tamam hadi gidelim. Tamam. Hızlıca giyinelim, gece olduğu için hava soğuktur belki. Hadi o zaman kışlık kıyafetlerimizi giyelim. Al giyinmene yardım edeyim de ben. Ay benim de çok uykum var. Ay. Gel gel. Ay Allah'ım inşallah Emily'ye hiçbir şey olmamıştır ve olmaz. Ay gel Emily gel. Hadi gidelim hastaneye. Tamam. David tamam. Telefonlarımızı almamıza zaten gerek yok. Ah, ya da kendi telefonumu alayım ya. Ne olur ne olmaz işte. Kesin bir şey olur. Neyse. David. Çok daha fazla olmaya başladı bunlar. Ah bayılacağım galiba. Hayır hayır dayan dayan Emily dayan. Tamam dayanmaya çalışacağım. Ay çok kötüyüm David. Tamam tamam. Senin işte kendi cüzdanımı alayım dur. Benim cüzdanımı al işte. Benimki daha küçük tamam. Ay dur. Üzgünüm ama tutman gerek. Çünkü benim iki elim var. Biliyorum ya. Tamam tamam tamam. Konuşma konuşma sen. Ben arabaya getirip geliyorum biraz uzakta çünkü. Hı hı, tamam. Sen burada bekle beni. Hı hı, tamam. Kafam yardım edin, yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Ah. Ay çok kötüyüm şimdi bayılacağım, bayılacak gibi hissediyorum kendime. Yardım edin, doktor yok mu? Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Ay gel şuraya rastgele zaten.
Buraya geldim belki kırım vardır diye. Ay ya, çok kötüyüm. Ah, bayılacağım. Ne oldu? Neden sıranızı beklemiyorsunuz? Ay ne yapayım, çok kötüyüm. Aa. Ne olduğunu anlatır mısın lütfen bana? Ay bu karım Emily. Emily. Ben de David. O gece uyandığımda ben de boğazım kurumuş. Su içmeye kalktığımda gördüm ki onun ayakta olduğunu, ne olduğunu falan sordum. İşte bana anlattı. Midesi çok bulanıyormuş ve biraz garip buluyormuş. Bir de karnı çok ağrıyormuş. O da garipmiş, garip hissediyormuş. Ve karnının içinde birisi varmış gibi hissediyormuş ve o karnının içindeki kişi de karnını tekmeliyormuş gibi hissediyormuş ve çok acıyormuş karnı. Karnı da ağrıyormuş. Midesi de çok bulanıyormuş ama biraz garipmiş karnının ağrısı ve midenin bulantısı. Ve gittikçe daha fazlalaşıyormuş bunlar. Ondan sonra bayılacak gibi hissetmeye başladı. Yani öyle. Tamam o zaman. Randevu aldınız mı? Yok, almadık. Ne yapalım? Çok aceleciydik. Tamam, zaten merak etmiş oldum. Gel bakalım. Neden buraya getirdiniz? Hamile olabilir. Bilmiyorum. Ama kırıkları olabilir diye, ne olur ne olmaz diye. Tamam bakalım. Kırıkları var mı diye. Ayağında ve ya ayağında hiç kırık yok. Gel bakalım. Burada dur bir saniyelik. Neden? Neden? Orada bekleyin siz. Oturması için yani. Şimdi buraya koyayım mı? Koy yerine koy. Kırığı varsa getirsin zaten. Tamam. Ay. Geldim. Giymesen içeri mi? Gel bakalım. Ay. Tamam tamam, konuşma. Şimdi kırığın var mı yok mu diye bakacağım. Tamam, sen burada bekle.
Hiçbir şey yok. Onun kırığı hiç yok. Hiçbir yeri kırık falan değil. Tamam. Oh, çok sevindim kırığı olmadığına. Kırığı merak etmeyin. Hiçbir yeriniz kırık değil. Minicik bile kırık yok. Şöyle bakalım. Ay, bayılacak gibi hissediyorum kendimi. Hayır hayır hayır. Ay. Bayıldı. Bayıldı bayıldı. Bayıldı. Bayıldı mı? Hastaların yattığı şey biliyor musun? İsmini unuttum ya korkudan. Ondan getir bulup. Doktorlardan iste. Tamam tamam. Malzemelerini oraya bırakabilirsin, ben şey yaparım. Ay, hayır hayır hayır. Lütfen bundan verir misiniz? Lütfen bir tane bir tane. Hayır, nedenmiş o? <sighs> Emily bayıldı. Lütfen. Emily kim? Karım karım işte. Bayıldığı için verin lütfen bir tane. Tamam. Geri getirin ama işiniz bittikten sonra. Tamam, getireceğiz. Aa, Emily. <laughs> İnşallah hiçbir şey olmaz. Olmaz. Emily'ye. Emily. Konuşmayı unuttum. Getirdim getirdim. Yatayım. Heh, tamam. Şöyle malzemeleri yine al bakayım. Bu telefonda koy ya şunu. Heh, tamam, yaptım yaptım. Ay, ne yapacağız şimdi? Tamam, aşağı şöyle göstereceğim kata gidin. Sarı renk olan ikinci kata gidin ve sarı renk o, tamam mı? Evet, tamam. Orada hamilelere falan bakıyorlar. Bir de çocuklar ya bebeklere falan bakıyorlar. Şu taraf hamilelere bakma yeri, hamile mi değiller mi diye bakıyorlar da. Şu taraftaki en sol tarafa. Oraya gidin, hamile olabilir. Tamam. Böyle kişiler hep hamile çıkıyor zaten. Şöyle. Tamam tamam tamam. Ay. İkinci kat. Geldik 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 geldik. Ay, şu tarafta değil mi? Ay, şu taraf en son. Ay.
Ay, lütfen yardım edin. Oh, ödümü kopardınız. Nasıl yardımcı olabilirim? Çok acil, çok acil. Emily hamile galiba. Emily kim? Bu karım, karım, karım bu. Tamam. Ne olmuş ona? Midesi bulanıyordu, karnı ağrıyordu ve karnının içinde birisi varmış gibi hissediyordu ve o kişi de tekmeliyormuş gibi hissediyormuş. Bana söylemişti gece uyandığında. Ve bunlar biraz ve midesinin bulantısı ve karnının ağrısı biraz garipmiş ve gittikçe daha fazlalaşıyormuş bunlar. Ondan sonra bayılacağım, bayılacağım gibi hissediyorum falan diyordu. Ondan sonra bayıldı. Kırıkları hastaneye getirdim ben de. Ondan sonra kırıkları var mı diye muayene etti bir tane doktor. Ondan sonra kırıkları yoktu. Hamile olabilir demişti Emily'ye. Zaten böyle kişiler hep hamile çıkıyor demiştim. Bu yüzden bu kata ve bu odaya gönderdi beni. Lütfen yardım edin. Tamam. Hamile olabilir. Bakacak mısınız? Uyanınca bakacağım. Uyanmadan bakmak çok tehlikeli bir şey. Ve hiç yapılamaz, yapılmaz bir şey. Tamam. Siz çıkar mısınız acaba? Ben onu muayene edeceğim. Tamam. Ay. İnşallah Emily'ye hiçbir şey olmaz. İnşallah hiçbir şey olmaz. Telefonum şurada dursun. Ay. Ay Emily, Emily. Senin için dua okuyacağım ben şimdi. <laughs> Ah. Bu duruma çok üzüldüm. Neyse, muayeneye başlayayım. Elimi ilk önce köpüklüğü ki ellerim işte ya. Oh, neredeyim ben? Muayene nerede? Tam bitmişti. Hamile misin? Sana her şeyi anlatacağız. Ama hamile misin değil misin diye ilk önce bakmam gerek. Tamam, hamilesin. En son hatırladığım şey midem falan bulanıyordu işte, biliyorum. Kocanız anlattı bana, ismi David. David bana anlattı.
Karın var mı diye kontrol etmişler sen baygınken. Ondan sonra bana yönlendirmişler. Böyle kişiler hem hamile çıkıyor diye. Hani sana olan şeyler anlatmıştım. Midem falan bulanıyordu ya. Bunların olma sebebi ilk defa işte hamile olman ve bebeğin var bir tane. Bir tane bebeğin olacak. Ne? Aa, yaşasın, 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 yaşasın. Cinsiyetine kız mı erkek mi? Ay acaba ne? Kız veya erkek olduğunu, cinsiyetini şu anlık söylemeyiz. Neden oldu? Söyleyeceğiz. Bu hafta veya birkaç gün sonra. O zamana kadar biz her gün yanımıza buraya geleceksiniz. Bunu da alın. Ve bir gün cinsiyetini söyleyeceğiz. Bakacağız. Muayene ederek seni. Ve cinsiyeti kız mı erkek mi diye bakacağız. Öyle yapacağız. Peki. Kendini fazla yormamaya çalış ve ev işleri yapmamaya da dikkat et. Tamam mı? David, David, David. Aa, iyi misin, iyi misin? Bir şey oldu mu, bir şey oldu mu, bir şey oldu mu? Hayır, hiçbir şey olmadı. Hamileyim bak. Cinsiyeti ne? Aa, çocuğum olacak, bebeğim olacak. Ay kız mı erkek mi? Ay erkek bebeğim olacak, kız mı? Her gün buraya gelecekmişim. Kendimi yormamaya çalışacakmışım. Neyse, her şeyi sana evde anlatacağım. Cinsiyetini öğrenmemiz için her gün buraya geleceğiz. Cinsiyetini bir gün geldiğimizde beni muayene ederek öğreneceğiz. Bir tane bebek daha şu anda. Da bak. Ay. Kendimi fazla yormayacağım. Sadece işleri de yapmamaya dikkat edeceğim. <laughs> Of ya, ben yapacağım. Ay bebişine ve sana değer ama. Evet evet. Artık o boş oda boş olmayacak zaten.